Her yer didik didik inceleniyor, numuneler alınıyor. Gıda kontrol ekiplerinin denetimleri hız kesmiyor. Vatandaşların güvenilir gıdaya ulaşmalarını sağlamak için aralıksız mesai yapan gıda kontrol ekipleri, 21 Ağustos 8 Eylül tarihlerinde 54.776 denetim yaptı. 81 ilde yürütülen eş zamanlı denetimlerin devam ettiğini açıklayan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, geçtiğimiz 3 haftada yapılan denetimlerde 245 adet idari yaptırım uygulandığını bildirdi. Bakan Yumaklı, gıdalarının satışının yapıldığı kasap, şarküteri, bakkal, market, büfe gibi işletmelerin asgari hijyenik koşullara uyulup uyulmadığı yönünden denetleneceğini kaydetti. Lokanta, restoran, kafe ve otel gibi toplu gıda tüketimi yapılan iş yerlerinde yapılan denetimlerde görev alan personel, titiz bir incelemenin yanında bilgilendirme de yapıyor. Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı, 13 Eylül'den 29 Eylül'e kadar sürecek yeni bir eş zamanlı denetimin başlayacağını vurguladı. Türkiye genelinde 3 hafta sürecek denetimlerde 7628 bakanlık kontrol görevlisi iş başında olacak.